Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Trabzonspor taraftarı tepkili, Trabzonspor taraftarı kızgın, Trabzonspor taraftarı kırgın. Bordo Mavili takım Gallen'e penaltı atışları sonucu yenilerek Avrupa defterini kapattı. Konferans Ligi'ne de kalamadı. Aslında hikaye Rapid Wien'e iki maçta da yenildikten sonra Gallen'le eşleşilmesi sonrası Trabzonspor'un İsviçreli rakibini rahatlıkla eleyeceği düşüncesiyle başlamıştı. Hatta geçen sezon sonunda Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'un nasıl oynamasını biliyoruz. Daha agresif, daha temaslı, daha dikine oynayan, rakiplerini boğan, dominant bir futbol oynayan takım ortaya çıkacak sözleriyle başlamıştı. Gallen'i Trabzonspor'un rahatlıkla eleyeceğini düşünüyorduk. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Trabzonspor taraftarının tepkileri de özellikle teknik direktör Abdullah Avcı'ya yönelmiş durumda. İstifa sesleri var. Başkan Ertuğrul Doğan'a da tepkiler var. Trabzonspor tam anlamıyla bir kaos ortamına girmiş gibi gözüküyor. Trabzonspor'un Gallen'e mağlup olup elenmesi izah edilir gibi değil. Yani bunun başlığını yakışmadı, naif bir ifadeyle hiç yakışmadı diyebiliriz. Trabzonspor yine maçın ilk yarısında yokları oynadı. Ne bir dediğimiz temaslı futbol, ne bir oyun aklı, ne organize atak, ne tehlikeli atak, hiçbir şey göremedik. Trabzonsporlu futbolcular sanki halı saha maçına çıkmış gibi top çevirmekten başka hiçbir işe yaramadı. Evet, pozisyon da doğru düz vermedi. Ancak Trabzonspor gerçekten de bu değil. Burada söylemekten çekinmeyeceğim, açık konuşalım. Trabzonsporlu futbolcularla Abdullah Avcı'nın da sanki bağının kopmuş gibi gözüküyor. Özellikle maçların ilk yarısındaki o silik, etkisiz futbol, Trabzonspor formasını çıkarsan tanınmayacak kadar kötü oynayan bir takımdan bahsediyoruz. İkinci yarıda biraz kımıldanmalar oluyor. Ancak Gallen maçında da olduğu gibi bu kımıldama sadece maçı uzatmaya ve penaltılara götürebildi. Ve Trabzonspor, market değeri 100 milyon euronun üzerinde olan Trabzonspor, 23 milyon market değeri olan Gallen'e maalesef elendi. Bunun izahı yok aslında. Trabzonspor taraftarı aylardır beklediği o agresif, temaslı, dikin oynayan rakibi boğan dominant futbolu yine göremedi. Ve bu futbolu görememesinin sonucunda da tepkisi arttı. Futbolda elemek var, elenmek var. Her türlü sonuç var. Sonuçta Savic gibi bir dünya yıldızının penaltıyı üst direğe vurarak vurdurması da futbolda var. Yine Baggio aslında Yaşımız ilerlediği için hatırlıyoruz. Dünya Kupası'na çıkarmıştı, İtalya'yı finale çıkarmıştı ve penaltı atışında finalde Brezilya karşısında Baggio penaltıyı direğe vurdurarak İtalya'nın kupaya veda etmesine neden olmuştu finalde. Olabilir bunlar ancak o noktaya kadar yani Trabzonspor gibi bir takımın Gallen karşısında maçı uzatmaya götürme lüksü yok. Uzatmalardan penaltıya taşıma lüksü de yok. Penaltılarda elenme olabilir. Çünkü penaltılara kaldığında artık kontrol kısmen elinizden kaymış oluyor. Ancak o arada yani 90 dakikada rakibi boğması, turu alması gerekiyordu. Hadi o olmadı. Uzatmalarda hiç olmazsa işi bitirmesi lazımdı. Trabzonspor'la futbolcularla Abdullah Avcı'nın bağının kopmuş olduğuna dair sinyalleri görüyoruz. Gelelim Türk takımlarının makus talihine. Evet, Gallen zayıf takım diyoruz ancak Young Boys'u eleyen Galatasaray'a ligde 4 61 takımdan bahsediyoruz. Yine Fenerbahçe'nin Lille yani orta seviye bir takıma elenmesi, Galatasaray'ın Young Boys'a her iki maçta da yenilmesi, Trabzonspor'un Gallen'e elenmesi gerçekten bunların izahı yok. Tam anlamıyla Türk futbolunun çöküşü diyebiliriz. Yani biz kendi aramızda oynarken yani Süper Lig'de büyük takımlarız. İyi kadrolarımız var. Hedefimiz şu diye yüksekten atmayı seviyoruz. Ancak dediğimiz gibi yani orta sıra hatta vasat bir Avrupa takımı karşısında bile zaman zaman çaresizliği hissediyoruz. Tabii ki şuna da değinmek istiyorum. Biz yıllardır aynı hikayeleri hep duyuyoruz. Hazır değildik. Rakip birkaç maç oynamıştı. Bizim daha maçımız yok. Transferlerimiz geç yapıldı. O oldu, bu oldu derken biz yani takımlarımızın kendisinden kalite anlamında kat ve kat daha düşük olan rakipler karşısında özellikle Avrupa ön elemelerinde sürpriz sonuçlarla elendiğini defalarca gördük. Yine öyle bir sezonun arefesindeyiz. Beşiktaş'ı bu arada Lugano'yu net bir skorla yenerek tur atladığı için tebrik edelim. Yine aynı şekilde Başakşehir'de yoluna devam ettiği için onu da tebrik edelim. Gelelim Trabzonspor taraftarının tepkisine. Aslında futbolcular, Bordo Mavili futbolcularla Abdullah Avcı'nın bağının kopmak üzere olduğunu söylüyoruz. Ancak taraftarla yani taraftarın bir bölümüyle Abdullah Avcı'nın bağı çoktan kopmuş gözüküyor. Her fırsatta istifa çağrıları yapılıyor. Abdullah Avcı'nın oynattığı futbolu beğenmiyorlar ya da oynatamadığı futbolu beğenmiyorlar. Taraftarın tepkisi artık bu maçtan sonra rahatlıkla söyleyebiliriz. Haklıdır. Burada tabii istifa etse Abdullah Avcı yerine düşünecek olan isimler Fatih Tekke, Şenol Güneş. Hani onlar geldikten sonra kısa vadede ne değişir? Yani Fatih Tekke 5 hafta iyi sonuçlar alamazsa Fatih Tekke için de aynı senaryo ortaya çıkar mı? Bunları iyi hesaplamak lazım. Burada taraftarın sabrının taşmış olduğunu görebiliyoruz. Başkan Ertuğrul Doğan'ın sabrı ne zaman taşacak onu bilmiyoruz.
Yani işin özeti Trabzonspor'un Gallen gibi bir takıma elenme lüksü yoktu. Son derece kötü bir futbol özellikle ilk yarıda. İkinci yarıda biraz kımıldadıktan sonra gol bulunması, yani maçın uzatmalara gitmesi, zevksiz, tatsız tutsuz bir futbol izliyoruz haftalardır. Bordo Mavili taraftarlar elenmenin yanı sıra oynanan bu kötü futbola son derece isyan ediyor. Son derece tepki gösteriyor. Bunun baş sorumlusu olarak da Abdullah Avcı'nın hedefe konması da gayet normal. Ancak dediğimiz gibi değişim şimdi mi yapılacak, yaşanır, daha sonra mı yaşanır? Fatih Tekke, Şenol Güneş isimleri gelse kısa vadede nasıl bir değişim olabilir hızlı bir şekilde? Bunları iyi hesaplamak lazım. Günün sonunda Trabzonspor Avrupa defterini kapatmış. Derin bir krize girmiş gibi duruşuyor. Yani bir 90 dakika alacağı bir galibiyetle 3.2 milyon euro gibi bir parayı kasasına koyacak. Belki yeni bir yükseliş devrinin fitilini ateşleyecek olan Trabzonspor bunu maalesef beceremedi. Gallen'e kendisinden en azından kağıt üzerinde kat ve kat daha değersiz olan bir takıma yenilerek Bordo Mavili taraftarları hüsrana uğrattı. Oynanan futboldan kimse memnun değil. Trabzonspor'un ne oynadığını bazı maçların ilk yarılarındaki Gallen maçında da onu görebiliyoruz. Kimse bilmiyor, kimse izah edemiyor. Birçok maçta zaten kaptan Uğurcan Çakır olmasa bu noktaya dahi gelinmeyecekti. Rosenborg maçı da dahil kazanıldığı halde. Yani Trabzonspor'un bu ölü toprağını bir atması, bir silkelenmesi gerekiyor. Burada tabii Abdullah Avcı tepkilerde en ön sırada. Tabii ki tüm takımı değiştiremeyeceği için bir değişim olması anında ilk hedefin Abdullah Avcı olması da gayet normal. Ancak bunun yeri ve zamanı şimdi mi onu tam anlamıyla iyi hesaplamak lazım diyelim. Trabzonspor taraftarının istifa seslerini, takıma Abdullah Avcı'ya olan tepkisini dillendirmeden geçmeyelim. Bu arada Paul Onuachu Trabzonspor'un Muhammed Cham transferinin paylaşımını beğenmesi de dikkat çekti. Muhammed Cham geldi, Paul Onuachu da gelecek. Tabii ki taraftarların yorumlarında şunu da görüyorum. Bu takıma boşu boşuna transfer yapmaya gerek yok. Kim gelirse gelsin bu futbolla hiçbir yere varamayız türünde birçok yorum var. Bunlar da anlaşılabilir. Tabii ki Trabzonspor'un Trabzonspor gibi oynaması lazım. Gallen'e elenmenin hiçbir izahı yok. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Herkese iyi geceler.